Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kit Budi oynuyoruz.
Hey, did you see my frog somewhere around here?
Evet. Bugün arkadaşlar Budi'yi oynayacağız. Selam Budi. Bu arkadaşlar bir işkence oyunu. Ve benim karakterim bu. Size tüm silahları göstermek için arkadaşlar para ile indirdim sizin için. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Beynine sıçtı. Neyse. Hafifte silahlarla başlayalım. Ama dur la, bunun sesi kısık. Sesini açalım.
Have you been to the moon? Go to a shooting range. Man down. I can't take this.
Uzi. Aa, benim en sevdiğim.
No, no, not that.
Tamam. Uzi öldürdü. Helal olsun. Hadi gel. Of. Benim silahım işte bu. Öldürmedi. Evet.
Might want to put that back.
Bu da öldürmedi.
That's not good.
Keleş deniyorum. Keleş öldürdü. Bu ne lan?
I can't take this. Oh, I've been hit.
Ne bu, pompalı mı? Bir bok yaramıyor.
Choose something else. Go to a shooting range.
Bu da öldürmedi. Bu öldürür.
No.
Bunu sonra kullanalım ya bu.
No, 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 not that. Oh, my knee. I can't take this.
Bunun mermisi bitmiyor ki.
Oh, I've been hit.
Öldürdü.
Man down.
Heh, boş ver.
Put that back. Yeah, just put it back.
Tek attı lan. Aha.
Go to a shooting range.
Tamam. Aa, sniper.
No, no, not that.
Sol ortasında arkadaşlar şey var.
I can't take this.
Sıkma yeri var. Gözünden.
Oh, I've been hit.
Burnundan. Alnının çatından. Malzemeden.
I'm a little teapot, short and stout.
Ana. Lan. Malzemeyi sıktırmıyor.
I can't take this.
İşte seni böyle ben malzemeye sıkarım. Of, vurdum. Tamam, bu neymiş?
No. Go to a shooting range.
No, no, no.
Sanırım şu zaten.
I'm getting post-traumatic stress disorder. That's not good. Ow, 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 ow. Oi.
Tamam. Diğer silahımıza geçelim. Bu.
You might want to put that back.
Artık yok bu
Choose something else.
Öldü. Bu bayağı ağır bir silah.
Medic!
Aha.
No.
Bu ne lan?
Nothing happens, and I actually like it. Oh!
Ateş! <laughs> Oo, çok iyiydi be. Bu neymiş? Aha. Ben kontrol ediyorum.
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while. Babushka! Man down! Go to a shooting range! I can't take this!
Of, bu ne?
No, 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 not that.
Ağzına sıçayım.
Ooh, I've been hit.
Kaç bu de?
Oh, God! Put that back. Yeah, just put it back.
Diğerlere geçiyoruz.
Drop it! Drop it!
Hazır mısın bu benim işkence silahım.
Read the directions!
Bam. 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 Ne? Siz arkadaşlar şu an göremiyorsunuz yorumları da. Biri dedi ki
I make this suit look good.
abi Budi'nin şeyini aç. Yüzünü.
Excuse me. Oh, yeah! Hello, gorgeous. Look at me, I look cool.
Güzel oldu lan. Tamam. Öyle kalsın. Bir bakayım.
Hey, don't get cut!
Üf.
Oh.
Aa, ninja yıldızı. Yok ya, kötü oldu. Beğenmedim.
I'm dressed to kill. Hey, get me all broken.
Ayakkabılar kalsın ya, ayakkabılar yakıştı. En son bunu denemiştik.
Maybe get a milkshake instead? The pain!
Kötü. Beğenmedim.
Looks good.
Ayı kapanı. Raining. Hadi yürü.
I know.
I'm unarmed.
Dur ya. İşte bu. Evet.
No.
Hadi.
Time out, time out.
Evet işte bu. Şimdi işkence yapabilirim. Öldü lan. Of. Hazır mısın Budi?
Uncle Skip, snake bite venom. You're quite the gay blade, aren't you?
Bu da kötü.
I have bad feelings about this.
Ninja kılıcı.
Get off me, Freddy!
Zamanında çok kılıç kullandım.
This is not what I meant by being cut. I buy Band-Aids by the truckload.
Sen tıraş edebilirim. Sizlerden alıyorum evet.
The Buddy-O-Matic, it slices, it dices. <laughs>
Oğlum çok iyi oyun lan.
I don't need pruning.
Mesela bir size yan mı baktı? Yani bir çocuk sizi dövdü mü? Sizi döven çocuk bu olsun. Siz de onu şu an dövüyorsunuz.
Sharp, sharp, sharp!
Bam.
Choppity, choppity, chop, chop. Oh, the pain, the pain!
Git şu kılıcı yıka gel lan.
What's that for?
Şapma. Aa satır.
Oh!
Satır eskiden saplanıyordu. Acaba hala oluyor mu?
Son of a bee sting! Pay attention to me.
Eski güncellemede saplanıyordu.
Freaky nightmares. Oh, God, oh, God, oh, God! No, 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 no! I don't like sharp things.
Yok satır saplanmıyor.
You're too stabby.
Geçelim. Aha.
No, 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 no.
Evet.
I think I need to...
Evet. Budi'yi tıraş ederken ben. Budi tıraş olma vakti.
No!
Tıraş oldu. Aha oh.
Truce, truce!
Al bu oku. Al bu oku.
I'm a pessimist.
Headshot. Anam.
Hey, don't get cut!
Aa bunu biliyorum.
Incisions, incisions. Hey, Hannibal, let's watch cartoons instead.
Budi'yi bir kere daha tıraş etmeye başladı.
Be careful!
Aha iki mıncıka saldırısı.
I cosmetologist.
Tek mıncıkayla öldüm lan. Diğerine geçelim. Bir balta.
That looks dangerous!
Balta koparır mı etini?
No!
Uncle Skip snake bite venom. Starfish multiply when cut.
Geber.
Ay, Chihuahua. Prick, prick, prick.
Geber ağzına. Ölmüyor. Bu berat.
There's nothing sacred.
Tıraş oluyorsun işte beleşe.
That's not right. Most people don't have those. Oh!
Ben örümcek adam. Gel buraya.
Stop! Whoa! Make it stop, make it stop!
Tamam, bu da eğlenceli bir şey.
Where on earth did you get it?
Aha, demir bıçak.
I'm unarmed.
Tamam. Oyun çöktü lan. Neyse arkadaşlar, oyun çöktü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like tuşunu kırmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.